Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'a Agents of Sabotage güncellemesiyle birlikte gelen fakat henüz yayınlanmayan ve önümüzdeki haftalarda yayınlanacak olan içeriklerin tanıtım videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere son yıllarda Rockstar Games GTA Online'a bir güncelleme getirdikten sonraki haftalarda yeni araçlar ve yeni içerikleri getirmeye devam ediyor. İşte ben de bu videoda sizlere önümüzdeki haftalarda ve aylarda oyunda ne gibi içerikler göreceğiz, hızlı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak oyunumuza gelecek olan araçlarla başlayalım. Legendary Motorsport sitesi üzerinde önümüzdeki haftalarda yayınlanacak olan Imetalo Coquette D5 adında bir araç eklenecek ve bu aracımızın da 1 milyon 730 bin dolar gibi bir ücreti olacak. Ayrıca bu araca füze kilitlenmesini engelleyen Missile Lock-on Jammer modifiyesini de taktırabileceğiz. Southern San Andreas Super Auto sitesine baktığımızda ise burada da halihazırda yayınlanmamış iki yeni araç görüyoruz. Bunlardan bir tanesi ki muhtemelen diğerinden önce yayınlanacaktır, Vapid Firebolt ASP adındaki araç. Aracımızın 1 milyon 894 bin 500 dolar gibi bir ücreti bulunacak ve bu aracı da yine Missile Lock-on Jammer modifiyesini taktırabileceğiz. Bir sonraki aracımız ise Vapid Uranus Lost Speed adındaki aracımız. Bu aracın ise 1 milyon 140 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor ve füzelerin kilitlenmesini engelleyen modifiyeyi de destekliyor. Sıradaki aracımız ise Elitas Travel sitesinde bulunan Duster 300H adındaki hava aracımız. Bu aracımız da muhtemelen birazdan da anlatacağım Mackenzie Field Hangar işletmesi oyuna eklenince bu araçta yayınlanmış olacaktır. Warstock Cash and Carry sitesine geldiğimizde ise ilk olarak Taco Van aracını görüyoruz. Bu aracı neden satışa sunduklarını anlamasam da yayınlamaları muhtemelen çok sürmeyecektir. İndirimli fiyatını açmak için ise Dispatch görevlerinden oyunumuza yeni eklenen Health Code Violations görevini tamamlamanız gerekiyor. Bir sonraki aracımız Outreach Faction adındaki polis aracı. Bu aracı satın alabilmek için Cluckin' Bell Farm Raid'de bulunan Slush Fund görevini lider olarak tamamlamanız gerekiyor. İndirimli fiyatını açmak için ise az önceki söylediğim şartın yanı sıra ekstra olarak Lamar'ın Slow and Low adındaki Lowrider görevini de lider olarak tamamlamanız gerekiyor. Son olarak bu aracı da füze engellemesi özelliğini taktırabileceksiniz. Bir sonraki aracımız ise Coquette Deon Pursuit. Bu aracı satın alabilmek için yine az önce de anlattığım araçta olduğu gibi Cluckin' Bell Farm Raid'de bulunan Slush Fund görevini lider olarak tamamlamalısınız. İndirimli fiyatı için ise bu şartın yanı sıra ekstra olarak On Dispatch yani polis olma görevini tamamlamanız gerekmekte. Araç önceki araçlarda olduğu gibi füze engellemesi modifiyesini de destekliyor. Sıradaki aracımız ise DH7 Iron Mule adındaki araç. Bu aracın 2 milyon 345 bin dolar gibi bir ücreti bulunacak. İndirimli fiyatını açmak için ise yine az sonra değineceğim Mackenzie Field Hangar işletmesinin içerisinden başlatacağımız Oscar Guzman Flies Again görevlerinden olan Iron Mule görevini tamamlamanız gerekecek. Son olarak da Titan 250D adında bir hava aracını oyunda göreceğiz. Bu aracın indirimli fiyatını açmak için ise yine az önceki hava aracı için söylemiş olduğum görevlerden bu sefer The Titan Job adındaki görevi tamamlamanız gerekecek. Evet, böylelikle oyunumuza eklenecek olan tüm araçları sizlerle birlikte bakmış olduk. Gelelim bir sonraki Drip Feed içeriğimize ki o da Mackenzie Field Hangar. Oyunumuza muhtemel olarak Mart ayı civarında bu şekilde bir işletme eklenecek ve bu işletmeyi Foreclosure Maze Bank sitesi üzerinden 1 milyon 475 bin dolar karşılığında satın alabileceğiz.
Satın aldığımızda içerisindeki bilgisayar aracılığıyla toplamda 6 aşamadan oluşan Oscar Guzman Flies Again adındaki görevleri yapacağız. Aynı zamanda Arms Trafficking adı altında silah kaçakçılığı yapan kişilere engel olacağımız ekstra bir görev de bulunacak. Bu görevin getirisi ise 30 bin dolar olacak. Ekstra olarak hangardan kendi hava araçlarımızı çağırabileceğiz ki bu kısımda ekstradan 20 hava aracı kapasitesi bulunması da muhtemel. Oyunumuza eklenecek olan sıradaki içeriğimiz ise Yuan Bao diye geçen toplanabilir öğeler. Evet, bu etkinlik oyuna eklendiğinde haritada toplamda 36 farklı konumda şu an ekranda görmüş olduğunuz ve altından yapılmış olan bu Yuan Bao'ları toplamanız gerekecek. Topladığınız her bir Yuan Bao içinde 888 dolar ve de RP kazanacaksınız. Bu etkinlikte çok yüksek bir ihtimalle Çin'in yeni yıla gireceği dönemde oyuna eklenecektir. Ki o da 30 Ocak olduğundan muhtemelen bir hafta öncesinden bu etkinliği oyunda görebiliriz. Etkinlik sonunda ise tüm Yuan Bao'ları toplarsak da Gold Snake Santo Capra Outfit adındaki kıyafetin ücretsiz bir şekilde sahibi olacağız. Oyunumuza gelecek olan yeniliklerden bir diğeri ise polis kıyafetleri. Şu an ekranda da gördüğünüz şekilde oyunumuza bir sürü yeni polis kıyafeti eklenecek. Bunları tam olarak hangi koşullar sonucunda alacağımıza dair net bir bilgi bulunmasa da önümüzdeki hafta ve aylarda bu kıyafetler için de beklemede kalın derim. Son olarak da yılbaşı döneminde oyunculara verilecek olan bazı kıyafet ödülleri de yine önümüzdeki günlerde oyuna eklenecek. Bunları da şu an ekranda görebilirsiniz. Şu ana kadarki anlattıklarım dışında bilinen ancak elimizde çok fazla bilginin olmadığı bir diğer içerikte ise Nisan ayında gerçekleşen 4-20 etkinlikleri kapsamında Lamar'ın LD Organics ürünlerini alıcıya götürürken yardımcı olabilecek veya onu durdurabileceğiz. Bunu ise Hunting Pack Get Lamar adında job türünde bir görevle oyuna ekleyecekler. Hatta bu temada oyuna iki yeni kıyafet de eklemişler. Muhtemelen etkinliğin ödülleri de bu kıyafetler olabilir. Son olarak da köpek balığı saldırısına maruz kalıp bu durumdan kurtulduğumuz takdirde elde edeceğimiz bir başarım da bulunuyor. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki sizin bu saydıklarım arasında en çok beklediğiniz ya da beğendiğiniz etkinlik hangisi? Bunu videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O halde sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.